Mesleki hayatımda ta bin dokuz yüz doksanlı yıllardan bu yana bana en çok sorulan bir soruyu cevaplamaya gayret edeceğim. Mortgage sistemiyle ev almak caiz midir? Kanaatımı hemen söyleyeyim. Mortgage sistemiyle ev almak caizdir. Sadece ev almak değil, o sistem ile bu işin ticaretini yapmak da caizdir diyor. İlk defa ev alacaklar için bankaya bulaşmadan almak çok zor gözüküyor. Birikimi olmayan insanlar için ev almakta imkansız görünüyor. Yıllarca kira ödemek yerine mortgage sistemiyle ev almak daha mantıklı değil midir, caiz midir diye bir soru. Bu şekilde kompoze edilmiş bir soru ama fakat daha onlarca, yüzlerce farklı farklı şekillerde kompoze edilmiş olan aynı soru bana intikal etti. Dediğim gibi bin dokuz yüz doksanlı yıllardan beri. Burada üç tane görüş var fakat bu üç tane görüşü tek tek anlatmadan önce iki tane noktaya dikkatinizi çekeceğim. Bankadan faizli kredi almak, yani cash para alıp faiziyle onu geri ödemek ile bankanın bir ev alışverişine aracılık yapması birbirinden farklı şeylerdir. Yani mortgage sisteminde bankanın aracılığı çok farklı bir şekilde hayata taşınıyor. Bunu birazdan izahını yapacağım. Birincisinde cash para alıyorsunuz, kuru para alıyorsunuz. O almış olduğunuz para ile gidip evinizi satın alıyor, tapusunu üzerine geçiriyorsunuz. Sonra bankaya dönüp beş yıl, on yıl, yirmi yıl anlaşmanıza bağlı olarak faiziyle o parayı bankaya geri ödüyorsunuz. Aldığınız parayı geri ödüyorsunuz. Ama mortgage sistemiyle ev almada ise banka her ne kadar aracı olsa bile aynı zamanda ödemediğiniz miktarı kadarıyla banka aslında o evin sahibi oluyor. Yani banka bir taraftan peşin bir fiyatla evi, e, satın alırken, o satıcıya bütün alacağını verirken öbür taraftan aynı zamanda size evi vadeli olarak anlaşmış olduğunuz şartlara bağlı olarak size satıyor. Dolayısıyla aralarında külli bir fark var. Bu farkı görmenizi isterim. Temas edeceğim, altını doldurmaya çalışacağım. İkinci nokta ise şu, çünkü yaklaşım keyfiyetimi söylemem gerekiyor. Faiz ile riba arasında, üretim faizi ile tüketim faizi arasında, basit faizle bileşik faiz ya da tefeci faizi ya da temerrüt faizi arasında fark vardır gibi çok yoğun tartışmalar var. Hepinizin bildiği gibi. Artık kamuoyunda o kadar çok konuşuluyor ki bunlar. Benim İlahiyat Fakültesi yıllarımda sadece derslerde konuştuğumuz, hocaların birbirleriyle çarpışmış olduğu alanlardı bunlar. Fakat şu anda bunlar kamuoyunda çok rahatlıkla, özellikle sosyal medyada ciddi bir şekilde dile getiriliyor herkes tarafından. Ama ben bu mevzuya cevap verirken o konuya hiç girmeyeceğim. O apayrı bir olay. Sadece Klasik faiz teorileri açısından, yani bugünkü ekonomik sistemde uygulanan e, faiz uygulamalarıyla Kur'an-ı Kerim'in yasaklamış olduğu faiz, riba aynıdır felsefesi veyahut da e, bakış açısıyla meseleye bakıp cevap vermeye çalışacağım. Şimdi geliyorum konunun detaylarına. Üç tane görüş vardır mortgage sistemiyle ev alma noktasında. Birinci görüş, bu faizli bir işlemdir ve faizli bir işlem katiyen caiz değildir. Ev zaruri bir ihtiyaç olabilir ama zaruri ihtiyacı karşılamak için harama girmeye gerek yoktur. Kira ile de insan ömrünü tüketebilir diyor. Birinci görüş bu. İkinci görüş, bu faizli bir işlemdir ama evde zaruri bir ihtiyaçtır. Zaruret miktarınca mahzurlu şeylere mübah kılar kaidesince bir insan birikimi yoksa, başka alternatifi yoksa faizli bu işlemle evini alabilir. Arkasından da efendim ama bu işin ticaretini yapamaz. İkinci ev alamaz, üçüncü ev alamaz vesaire. İkinci görüş de bu. Bu iki görüşün ortak noktası demin söylemeye çalıştığım şeydir. Faiz ile mortgage sistemi arasındaki fark, faizli kredi ile mortgage sistemi arasındaki fark dedim ya. Bu iki görüş aslında sanki bankadan kuru para alınıyor, cash para alınıyor, sonra bu satın alınacak evin sahibine veriliyor ve sonra da tutup bankaya o kredinin e, faiziyle birlikte geri ödemesi yapılıyor şeklinde değerlendiriliyor. Şekli açıdan baktığınızda, hatta isimlendirmelere baktığınızda böyle algılanabilir ama işin mahiyetine baktığınız zaman gerçek bu değil. Bu da üçüncü görüştür. Ve dolayısıyla faizli bir işlem değildir. Zira işlemin mahiyeti şöyle cereyan etmektedir. Bir alıcı var, bir satıcı var, bir de banka var. Alıcı gidiyor, evi kendisi buluyor. Söz gelimi yüz bin dolarlık bir ev bulduğunu düşünelim. yüz bin dolar peşin evi alabilecek parası yok. Borç olarak alabileceği eşi dostu da yok. Satıcı da bu parayı peşin olarak istiyor çünkü ihtiyacı var, evi peşin olarak satmak istiyor. Yani on yıllık, on beş yıllık vadeli satmak istemiyor. Bu durumda bugünkü sistem gereği alıcı olan kişi ne yapıyor? Bir bankaya gidiyor. Ben yüz bin dolarlık bir ev buldum. Bu evi bana satın alır mısınız diyor normal şartlarda. Ve sonra da bana satar mısınız diyor. Yani satıcıdan satın alacak, sonra da bana satacak. Bu olayın özü budur aslında. Yoksa kredi falan yok ortada. Bunu duyan bankacı ne yapıyor? Banka ne yapıyor? Veyahut da mortgage company'si ne yapıyor? Tutuyor. Önce bu ev gerçekten yüz bin dolar eder mi etmez mi bunun araştırmasını yapıyor. Appraisal dediğimiz işte bu işi yapan üçüncü şahıslar veyahut da sistemler var. O sistemlerden evet bu ev yüz bin dolar eder kanaatını, raporunu aldıktan sonra sonra bana dönüyor. Diyor ki sen yüz bin dolar istiyorsun ama bir kere ben senin bir kredi historine bakalım. Sen hakikaten riskli bir müşteri misin yoksa loyal, sadık bir müşteri misin? Ne kadar gelirin var? Bunu ödeyebilecek misin, ödeyemeyecek misin?
Ondan sonra ne kadar peşinat koyacaksın? Kaç yılda ödeyeceksin? Efendim kefil bulacak mısın, bulmayacak mısın? Bütün bu unsurların hepsini nazara itibara alaraktan banka benimle bunun üzerine pazarlığa oturuyor. Yani banka şunu diyor. Ben bu evi yüz bin dolara peşin alırım, arkasından da sana satarım, satarım ama işte bu unsurlara bir bakalım. Bakıyor ve diyor ki tamam ben sana vereceğim diyor. yüz bin dolara bu evi satın alacağım ve sana satacağım diyor ve benimle anlaşıyor. Ben diyorum ki peşinatsız, işte benim durum meydanda, kredi meydanda, ödeme kabiliyetim meydanda, maaşım meydanda. Ne yaparsın? O da diyor ki yüzde beş, yani yüz bin dolara yüzde beş üzerinden on beş yıl yüz kırk iki bin dolar, otuz yılı ödemeli yüz doksan üç bin dolara ben bu evi sana satarım diyor. Aslında işin mahiyeti budur. Ben de diyorum ki tamam on beş yıl kabul ediyorum. yüzde beş, on beş yıl hiç peşinatsız yüz bin dolarlık ev yüz kırk iki bin dolara denk geliyor bana. Ne oluyor? Üçümüz bir araya geliyoruz. İşlemlerin yapılacağı gün, closing date dediğimiz işte o tapu işlemlerinin yapılacağı gün. Üçümüz aynı anda imza atıyoruz. Banka evi yüz bin dolara satıcıdan alıyor ve hemen onu devre dışı bırakıyor. O gidiyor. Bitti onun işi. Hemen akabinden yüz kırk iki bin dolara on beş yıl vade ile evi bana satıyor. Evi bana sattığı andan itibaren aslında evin sahibi kim? Evin sahibi aslında banka. Tapu işlemleri benim üzerime yapılsa bile, görünüşte ben olsam bile aslında evin sahibi o. Çünkü ben daha hiçbir para vermedim. Şimdi burada iki tane nokta var. Bunlardan bir tanesi bu yüzde beş faiz meselesi. yüz bin dolara yüzde beş faiz on beş yılda. yüzde beş faiz aslında neyin ifadesidir? yüz bin dolar peşin olan evin on beş yıllık vadelerle yüz kırk iki bin dolara satılması aradaki fiyat farkını ifade eder. Dolayısıyla bunu yüzde beş faiz deme yerine yüzde beş kar marjı demek çok daha doğrudur. Neden? Çünkü ortada alınan, satılan bir mal vardır. Bu yüz ila yüz kırk iki bin dolar arasındaki farkın faiz oranlarına göre belirlenmesi ve faiz olarak isimlendirilmesi, burası çok çok önemli. Bu işlemi faizli yapmaz. Neden? Çünkü peşin ile vadeli fiyat farkı mutlaka olacak ve bu fiyat farkını belirlerken ben piyasa koşullarını esas alacağım. Bu piyasa koşullarında kimisi faiz oranlarını baz alabilir, kimisi efendim altın fiyatlarını, kimisi fiyat endeksini baz alabilir, kimisi enflasyon oranlarını baz alabilir. Efendim e, unu, şekeri ve benzeri şeyler baz alabilir. Yani bir ölçü olacak ortada ve bu ölçüye göre siz o fiyat farkını belirleyeceksiniz. Gabn fahiş, aşırı aldatma olmaması şart ve kaydıyla. Bugünkü ekonomik sistem içerisinde Peşin ile vadeli arasındaki fiyat farkı faiz oranlarına göre belirleniyor ama ortada gerçekten bir mal alım ve satımı var. Bu mal ve alım satımında söz konusu olan o oranın, o farkın faiz oranlarına göre belirlenmesi, hatta faiz diye isimlendirilmesi aslında o işlemi faizli yapmaz. Bu bir. İkincisi, beş kuruş para vermeden tapu benim üzerime her ne kadar yapılsa bile banka ne yapıyor? Onun üzerine bir lien dediğimiz bir ipotek koyuyor. Yani ihtiyati haciz koyuyor. Ve o ev paid off adı verilen, yani tamamıyla borcu ödeninceye kadar da o ihtiyati haciz kararı ortadan kaldırılmıyor. Bunun Osmanlılar dönemindeki bir ifadesi vardır. Osmanlılar bu türlü alışverişe bey'a bil vefa vel istiglal der. Yani borç ödeninceye kadar mülkiyeti muhafaza kaydıyla satış demektir. Bugünkü mortgage sistemiyle yapılan işlemler de tam anlamıyla bunu ifade eder. Yani borç tamamıyla ödeninceye kadar mülkiyeti muhafaza kaydıyla satıştır söz konusu olan. Bu açıdan bakılınca faizli bir işlem olmadığı için ikinci evi almakta, üçüncü evi almakta, hatta hatta bu işin ticaretini yapmakta da hiçbir mahsur olmadığı kanaatindeyim. Şimdi burada bana şu itirazı yöneltebilirsiniz. Vadeli satış denilmiyor da faizli satış deniliyor. Bu zihinlerimizi karıştırıyor. Bir de işin içinde banka var diyor. Evet, her iki itiraza da hak veriyorum. Ama birinci itirazın cevabını verdim. Ona faizli satış denilmesi, faiz oranlarına göre o farkın belirlenmesi aslında bunu vadeli satış olma gerçeğinden çıkartmaz. Hatta mecelle kaidesi vardır malum. Ukudda itibar makasıt ve meban, meaniyedir. Elfaz ve mebaniye değildir. Yani manası demek, yapılan sözleşmelerde aslında itibar edilen şey ortadaki maksada ve manayadır, yoksa şekle ve sözlere değildir. İkinci itiraza gelince, yani ortada banka var, doğru. Ama bu doğruyu siz nasıl hayatınızın dışına atabilirsiniz ki? Bugünkü sistem bunun üzerine kurulu. Bu sistemin dışına çıkmak mümkünse buyurun çıkın. Nasıl çıkabilirsiniz? Kendi öz sermayenizi biriktirirsiniz, onunla ev alırsınız peşin olarak. Birisinden borç alarak alabilirsiniz. Ya da hakikaten banka kadar size kredi verebilecek olan bir insanı bulursunuz. O insan tıpkı bankanın yaptığı işlemi yapar. Gider e, onu satın alır, sonra da size tutar yüz kırk iki bin dolar on beş bin, on beş yıllık taksitler halinde sizden parasını tahsil eder. Bunu bulabilecek misiniz? Ama bunu yapma imkanımız oldukça kısıtlı ve sınırlı, zira bu dünyanın gerçekleri içerisinde yaşıyoruz. Bir de ilaveten bir şey var bu konuyla alakalı olarak. B R R R diye bir nokta var. Bir e, sistem var. Buy, Rehab, rent, refinance, repeat dedikleri şey. Yani evi satın alacaksınız. Derleyip toparlayacaksınız. Mesela e, flip house diyorlar burada. E, yıkılmaya yüz tutmuş olan ya da hakikaten çok eski evleri yenileyeceksiniz. Renove edeceksiniz. Sonra onu kiraya vereceksiniz. Sonra belli bir müddet geçtikten sonra refinance yapacaksınız. Arkasından da bu işlemi devam ettireceksiniz. Yani bu işin ticaretini yapacaksınız. Benim baktığım yerden bakabiliyor, bakıyor iseniz şayet, yani bu üçüncü noktadan değerlendiriyorsanız bu işlemi yapmakta da herhangi bir mahsur yoktur. Neden? Çünkü burada şu var. Evi satın aldınız, demin söylemiş olduğum esaslar üzerine. Arkasından kiraya verdiniz. Aradan bir yıl, iki yıl, üç yıl geçti. Hem yapmış olduğunuz masraflardan dolayı ev değer kazandı. Piyasa şartlarına bağlı olarak ödeyeceğiniz mortgage miktarı azaldı ve benzeri şeyler. Sonra tutuyorsunuz siz bankaya gidiyorsunuz, diyorsun ki ben bu evi refinance yapmak istiyorum. Banka bu yüzün üzerine atlıyor. Neden? Çünkü zaten siz sadık bir müşterisiniz. Bir de ev değer kazandı. Daha önceden yüz bin dolara, üç yıl önce yüz bin dolara size satmış olduğu bu evi alıcı da satıcı da siz olduğunuz için çok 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 daha kolay. Sonra size tutuyor yüz otuz bin dolara, yüz kırk bin dolara satıyor. Siz kendi evinizi yüz bin dolara üç yıl önce almış olduğunuz evi bu defa yüz kırk bin dolara alıyorsunuz. O arada o üç yıllık dört yıllık süre içerisinde evin kazanmış olduğu değeri de cash para olarak oradan geri alıyorsunuz. Ve o parayla tutuyorsun, bir başka ev alıyorsun, bir başka ev alıyorsun, bir başka ev alıyorsunuz. Bunların yapılmasında da herhangi bir mahsur yoktur. Çünkü sistem demin dediğim gibi benim bakmış olduğum perspektiften ele alınacak olursa herhangi bir mahsur olduğu kanaatinde değil. Sonuç itibariyle mortgage sistemiyle ev almada faizdir, caiz değildir, faizdir ama ev caizdir, bu işin ticareti yapılamaz diyen görüşler var. Ama faizli bir işlem değildir, caizdir diyen, ki ben bu görüşte olduğumu söyledim. Bunu açıkça ifade ediyorum. Bu faizli bir işlem değildir. Zira işlemin mahiyeti üç kişi arasında cereyan eden ve aynı anda gerçekleşen bir alım-satım şeklidir. E, aradaki fiyat farkının faiz oranlarına göre belirlenmesi de bu işi faizli bir eylem, faizli bir işlem yapmaz.